Merhaba arkadaşlar, kanalıma oyunuma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir çekilişle geliyorum. Bu çekilişimiz bu sefer siz seçeceksiniz. Hangi hayvanımı çekiliş yapayım? Eğer çoğunun olduğunu çekiliş yapmayı düşünüyorum. Tabii ki yani bazı hayvanların benim için manevi bir değeri var. Onlar olmaz inşallah. Onları seçmezsiniz inşallah. Başlıyorum. Siz yorumlara yazarsınız. Yorumunu kalplediğim, atıyorum yani diyelim ki bir yani atıyorum kedi yazmışlar. Kedi yorumunu eğer ben kalplersem o hayvanı çekiliş yapacağım. Yani öyle. Veya farklı bir hayvan için de geçerli bu. Şöyle gidiyorum. Biraz hızlı geçeceğim. Evet. Gidiyoruz. Evet, bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Başka videoda görüşünceye dek sizi çok seviyorum. Görüşürüz, bay bay. Çekilişe yorum yazmayı unutmayın.